Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, şimdi bugün çok kolay bir örnek yapacağım. Böyle değişik. Ee, iplerimde bunları kullanacağım. Ee, yeşil ipim e, yazmamla aynı renk. Ama hiç kamerada öyle durmuyor. Evet. E, üst kısmında da bu iki rengimi kullanacağım. Bu ikisini çok yakıştırdım. Evet, şimdi oyamı göstereyim ve başlayalım. Çok güzel çıtı pıtı bir örnek arkadaşlar. Bu aralar yeni olan bir örnek. Bu şekilde. Hemen başlıyorum. İlk olarak e, şu yaprağımızı yaparak başlayacağım. İlk başlanış şeklinde göstermiş oluruz bu arada. Evet. Şimdi üç tane zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Çektim üç tane zincirimi. Tığıma iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. iki tane ilmeğimi bıraktım. Tekrar tığıma iki kez doladım. Diğer tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. Şimdi üç tane ilmeğim oldu. O üç ilmeğimin hepsini birlikte çektim. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamı şöyle ters çevirdim. Şurada birleştirdiğim bu trabzanları birleştirdiğim noktaya battım ve dört zincirimi oraya kapattım. iki tane zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Bu yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Şimdi şu yaprağımızı yapıyoruz. Tekrar tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Son olarak tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim.
dört tane zincir çektim ve son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Ve sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine girdim. Kapattım sık iğne ile. Şimdi burada şu e, iki trabzanımı alıp oraya da bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Sonra üç zincir, yine e, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar üç zincir, tığıma bir kez, e, iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. iki ilmeğim kaldı. Tekrar iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. üç ilmeğim kaldı. Onun da hepsini birlikte çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Burada da şu iki trabzanımın arasından girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir. Tekrar şu yapraklı çimenimizden yapacağız. üç zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. iki e, iki ilmeğimi bıraktım. Tığıma iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. üç ilmeğim kaldı. Onun da hepsini birlikte çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Oyamın tersini çevirdim. Şurada üç trabzanımı birleştirdiğim noktaya girdim. Bu dört zincirimi kapattım. iki zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yapmış olduğum dört zincirli yuvanın içine girdim. Çift kat, çift kat çektim. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım.
Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. dört zincir, aradan girdim ve kapattım. Şimdi sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir de yuvanın içine girdim, kapattım. Yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi burada şu iki trabzanımı iki trabzanımın arasından girdim. Böyle sıkı sıkı kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra üç zincir, diğer sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde. üç zincir, tığıma bir kez doladım. Pardon, iki kere doluyoruz. Hepsinde iki kere doluyoruz arkadaşlar. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. iki ilmeğimi bıraktım. Tekrar iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. Şimdi üç ilmeğim kaldı. Onu da hepsini birlikte çektim. bir, iki, üç, dört zincir. Bu ikisinin arasından girdim, kapattım. Tekrar üç zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şu yapraklı kısımdan bir kez daha yapalım. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. iki ilmeğimi bıraktım. Tekrar iki kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. üç ilmeğim kaldı. Onun da hepsini birlikte çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Trabzanlarımı birleştirdiğim noktaya girdim. Kapattım. iki zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat çektim. Tekrar bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. İki kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Tekrar iki doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Şimdi tığıma üç kez doladım. Aynı yere girdim. Önce e, çift kat, çift kat, çift kat, Çift kat çektim. dört zincir aradan girdim ve kapattım. Şimdi sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir de yuvanın içine girdim. Kapattım. Sonra şu iki trabzanımı alıyorum. Kapattım. üç zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, alt kısmımız bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, üç model anlattım galiba şu yapraklı kısımdan. Ee, anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, oyamızın alt kısmı bu şekilde. Şimdi üst kısmını yapalım. Ee, üst kısmı çok daha kolay. Böyle e, az kalan iplerinizle arkadaşlar e, yapabileceğiniz bir örnek. Böyle rengarenk e, her ipten, her renkten kullanarak yapabileceğiniz bir örnek. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. Bu iki yaprağımızın ortasındaki yaptığımız kısma girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. Bu şekilde beş tane kirpiğimiz olacak arkadaşlar. dört oldu. beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi üst kısmı çok daha kolay. Diğer ipimizle de yapalım. Yine orta kısımdan ipimi tutturdum. beş tane zincir çektim ve tekrar aynı yere girdim, kapattım. beş zincir, aynı yere girdim, kapattım. beş zincir, aynı yere girdim, kapattım. beş zincir, yine aynı yere girdim, kapattım ve son olarak beş zincir, aynı yere girdim, kapattım.
Evet, örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmiş hali bu şekilde. Ee, gerçekten çok güzel böyle çıtı pıtı bir örnek. Böyle e, çıtı pıtı zarif e, örnek isteyenler için bence çok güzel bir örnek. E, yapmak isteyenlere tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bu e, oyamı beğendiyseniz arkadaşlar e, orada beğen butonuna e, basabilir ve bana yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.